Herkese selam. Ben Merve. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün inanılmaz alerjik bir günümdeyim. Gözlerim inanılmaz batma, yanma, çok kötü göz altlarımda dolayısıyla inanılmaz böyle şiş şiş duruyor ama çok güzel bir uygun fiyatlı makyaj çantası hazırlamak istedim sizinle birlikte. Başlayalım. Bazlardan başlıyorum. üç tane favori bazım var. Birincisi bu Revolution Pro'nun bu Miracle Cream'i. Nemlendirici etkili, nemlendirici tarzında makyaj bazlarını sevenler bunu çok severler. E, şekilde birazcık Bobbi Brown'un makyaj bazına benziyor ama ben onu henüz kullanmadım. Ama bunun verdiği nemi çok beğendim. E, çok severek kullanıyorum. Resmen zaten nemlendirici gibi. Özellikle cildim çok kuruysa bunu kullanmayı çok seviyorum. Diğeri de L'Oreal'in Glowtion'ı. Bunları da parlak cilt makyajlarını çok sevdiğim için zaten baz olarak kullanmayı da çok seviyorum. Ee, yazın özellikle bu koyu olanını, kışın ise daha açık renkli olanını tercih ediyorum. Bunlar da ciltte çok güzel bir yansıma efekti veriyor. O yüzden çok severek kullanıyorum. Ama şimdi benim cildim gözenekli bir cilt. Ee, o yüzden de dolayısıyla bunları sürüyorum ama gözeneklerimi daha belirgin hale getiriyor. Bunun için de bölgesel olarak Revolution Pro'nun yine Blur Stick'i var. Bunu çok severek kullanıyorum. Bu birazcık daha böyle gözeneklerin içini dolduruyor sanırım. O yüzden de ben etkisini çok seviyorum. Bölgesel uyguluyorum cildime. Çok güzel karpuz kokuyor. Bazlar bu şekildeydi. Gelelim fondötenlere. Aslında şimdi çok fazla hani L'Oreal, N Y X bunları göstermek istemiyorum ama hani bunlar artık çok da uygun fiyatlı ürünler değil. Ama diğer high-end markalara göre, Sephora'da satılan markalara göre biraz daha indirimlerde e, alınabilir ürünler. Ucuz olup ama kullanmadığım bir şey ya da hani çok fazla memnun olmadığım bir şeyi de göstermek istemedim açıkçası. Bazen Instagram D M'lerde de geliyor. İşte uygun fiyatlı olarak öneriyorsun ama hani L'Oreal uygun fiyatlı mı, N Y X uygun fiyatlı mı şeklinde. Hani baktığınızda fiyat performans olarak beğendiğim, indirimlerde yakalandığı nispeten uygun fiyatlı ürünler var bugün anlatacağım ürünlerin arasında. Ee, özellikle L'Oreal ve Maybelline grubu da bunların içerisinde. Bunların hepsi önceden uygun fiyatlı markalardı. Ama şimdi birazcık daha e, aslında çok da uygun fiyatlı değiller biliyorum. İndirim dönemlerinde yakalandığı zaman fiyat performans açısından tatmin edecek markalar açıkçası. üç tane fondöten önerisiyle geldim. Hatta birisi B B krem. Çok severek kullanıyorum. Bu Skin Essential'ın B B kremi. B B krem dediğine bakmayın. İnanılmaz güzel bir kapatıcılığı var. Saten bitişte bir ürün. Fiyatı benim kullandığım en iyi ürün diyebilirim. üç al bir öde kampanyası var. Bendeki rengi light. Çok severek kullanıyorum. Çok memnun kaldığım bir ürün diyebilirim. Kapatıcılığı B B kreme göre çok çok iyi. Hatta birazdan anlatacağım fondötenden çok daha iyi kapatıcılığa sahip diyebilirim. Cildinde çok fazla kapatıcılığı sevmeyenler için daha ince yapılı bir fondöten önereceğim. Bu da L'Oreal'in True Match'i. Ben kış rengimi bitirdim. Bu birazcık benim yaz rengim.
Çok severek kullanıyorum. İndirimlerde hep aldığım bir ürün. Bu serum yapıda olanını da çok seviyorum ben. Gerçekten böyle incecik, cildim alttan hafifçe gözüksün ama güzel bir renk eşitliği sağlasın isteyenler mutlaka buna bakmalı. Ya da serum yapılısına. Diğeri inanılmaz kapatıcı bir fondöten. En az Estee Lauder kadar kapatıcı. Ama cildi kurutmaya çok meyilli bir fondöten. O da L'Oreal'in Infallible fondöteni. Bu benim kaçıncı tüpüm bilmiyorum. Bitirdikçe satın aldığım, indirimdeyken denk getirdiğim ürünlerden bir tanesi. Eğer kapatıcılık istiyorsam o gün cildimde mutlaka bunu kullanırım. Çok güzel bir kapatıcılık ama dediğim gibi cildi kurutuyor. Eğer güzel nemlendirmezseniz parçalanmaya müsait bir fondöten. Yağlı ciltler zaten çok sever. Ama ben çok yağlı ciltli değilim. Kuru karma bir cildim var. Ona rağmen çok severek kullanıyorum ama dediğim gibi çok çok iyi bir nemlendirme yapmak lazım. Hatta iyi nemlendirmeden sonra bu tarz nemlendirici bazlarla ya da parlak lotion gibi bazlarla mutlaka desteklenmeli. Gelelim kapatıcılara. Elimde şu an tek bir uygun fiyatlı kapatıcı var. O da Maybelline'in bu Anti-Age Eraser'ları. Ben çok severek kullanıyorum. Hatta bunları ben tüm yüzüme uyguluyorum. Gerçekten çok büyük bir kapatıcılık beklentisi olmayanlar sever bunu. Çünkü gerçekten çok büyük bir kapatıcılığı yok. Sadece güzel bir eşitlik sağlıyor. Yorgun olduğum zamanlarda, göz altlarımın kötü olduğu zamanlarda kullandığım bir ürün değil. O kadar öyle bir kapatıcılık vaadi de yok zaten. Güzel bir renk eşitliği istiyorsanız, incecik ürünleri seviyorum diyorsanız mutlaka bunlara bakın derim. Sabitleme pudrası olarak ise N Y X'in bu sabitleme pudrasını çok seviyorum. Bazen beyazını, bazen de bu bananasını kullanıyorum. Genelde bunu yazın kullanıyorum. N Y X çok uygun fiyatlı bir marka sayılmaz artık ama indirimde yakaladığınızda nispeten daha ucuz diyebiliriz. Gerçekten etkisini görmek istiyorsanız ben bu markanın pudrasını çok severek kullanıyorum. Ben bir tanesini bitirip ikinciyi almıştım. Bunu da çok severek kullanıyorum. İşinize yarayacak bir şeyler önermek istediğim için hani bazılarının fiyat skalası belki uygun fiyatlı olmayabilir. Paletlerinde yine N Y X'ten önereceğim. Bu Ultimate far paletlerini gerçekten çok seviyorum. Bu eski versiyonu, bu da yeni paketlemesi. İkisi de çok güzel ama bir tanesini seçecek olursam bunu seçerim tabii ki. Günlük ve gece olarak çok güzel makyajlar çıkartılabilir. Ama renk skalası bana daha çok hitap ediyor açıkçası. Ama burada da çok güzel renkler var. Bu maviler falan değil ama çok tatlı renkler de var aralarında. Çok güzel makyajlar çıkartılabilir bununla da. Ama tek bir palet olsa tabii ki bunu tercih ederim. Gerçekten M A C'in farları kadar kaliteli olduklarını düşünüyorum. Kontür ve bronzer olarak bir şeyler önerecek olursam orada da birkaç ürünle geldim. Birincisi bu Revolution'ın krem bronzerı. Gerçekten çok güzel. Bu Nars'ın Laguna'sına benziyor. İnanılmaz tatlı. Kalıcılığı da çok güzel. Şöyle bir rengi var. Hatta Bulduğunuz yerde kapabileceğiniz bir ürün. Kontür ürünümse Flormar'ın bu stick kontürleri. Bendeki rengi üç. Gerçekten çok tatlı, güzel bir kontür rengi var. Şöyle göstereyim. Bu fiyatlı kontür sadece elim buna gidiyor. Gerçekten indirimlerde çok çok uygun rakamlara düşüyor. Çok seviyorum. Ee, buna ulaşması birazcık zor, her zaman olmuyor. Ama buna çok rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Toz bir bronzer, birazcık turunculuk içeren bronzer kullanmak istediğimde de bu Note'un kocaman bronzerını kullanıyorum. Bendeki rengi on. Çok tatlı bir rengi var. Çok güzel dağılması, yapısı incecik böyle. Ben bu tarz ürünleri birazcık turunculuk içerdiği için yazları kullanmayı seviyorum. Ben bu tarz toz bronzerları seviyorum diyorsanız mutlaka Note'a bakın. Allık olarak ben allıkta birazcık daha böyle bronzer, şeftali tonlarındaki allıkları seviyorum. Bendeki paketlemesi eski. Flormar'ın bu terakotalarından Golden Peach rengi. Gerçekten çok tatlı bir ürün. O gün çok aceleniz varsa, bronzer, kontür bir şey uğraşmak istemiyorsanız bunu sürün çıkın. Çok tatlı bir rengi var. Biraz da ışıltılı bir ürün. Böyle gold, tam adı gibi Golden Peach aslında. Ben bu tarz böyle yanık şeftali tonlarını çok seviyorum. Çok pratik bir ürün olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi bendeki paketlemesi eski ama renk olarak herhangi bir değişim yok. Aynı şekilde bulabilirsiniz yeni paketlemesiyle. Çok güzel. Bu da yine hafif highlighterlı allıklar sevenler için. Gözeneklerim olmasına rağmen ben çok fazla mat allık sevmiyorum. Birazcık ışıltı, biraz yansıma bulunan allıkları seviyorum. O yüzden bunlar şahane oluyor. Kaş kalemi olarak da uygun fiyatlı Wet n Wild önereceğim. Kaş renginiz benim gibi ise medium brown size tam olur. Çok tatlı, böyle ben birazcık üçgen uçlu kaş kalemlerini seviyorum. O ince kıl kıl çizdiğimiz kaş kalemlerinden çok hoşlanmıyorum. Bana birazcık böyle daha zor geliyor kullanması. Hemen kırılıyor. Bunlar daha kullanışlı geliyor açıkçası. Benim gibi eğer bu tarz üçgen uçlu kalemleri seviyorsanız buna mutlaka bakın. Kalıcılığı da fena değil. Gayet tam bir fiyat performans ürünü diyebilirim. Maskaraya gelecek olursak. Maskarada yine üç tane önerim var. Birincisi L'Oreal'in bu Big Deal'ı. Bunun her şeyini çok seviyorum. Tek sıkıntısı çok zor çıkıyor. Maybelline'in Firework'ü. Bu arada ben silikon fırçalı maskaraları seviyorum. Çok azdır kıl fırçalı maskara sevdiğim.
Firework'ü de çok severek kullandım. Klasik Lash Sensational'a göre ben Firework'ü çok daha başarılı buldum. Daha doğrusu benim kirpiklerimle daha iyi anlaştı. Benim kısa ve kıvrık kirpiklerim var. Bunu çok severek kullanıyorum. Daha da uygun fiyatlı bir ürün önereceğim. Golden Rose'un False Lash maskarası. Yine bu da silikon taraklı bir fırçası var. Kirpiklerinizi çok güzel kavruyor çünkü o fırçaları inanılmaz küçük ve incecik. Tek tek, tek ayırmanıza yardımcı oluyor. En uygun fiyatlı maskaram bu zaten. Son olarak gelelim dudak kalemleri ve rujlara. Dudak kalemlerinde yine iki tane önerim var. Birincisi Pastel'in bu No iki yüz beş. Çok tatlı bir renk. Birazcık böyle soğuk. Şöyle göstereyim hatta. Neredeyse bütün rujlarımla çok uyumlu. Çok severek kullanıyorum. Ama kalıcılık istiyorsanız orada Maybelline'in bu Lifter Liner'ları. Bendeki rengi sıfır yedi Big Lift. Onu hemen şu tarafa göstereyim. Şöyle yağ gibi kayıyor zaten. Rujlara gelecek olursak. Maybelline'in bu Lifter Gloss'larını çok seviyorum. Bendeki renklerinin bir kısmı bunlar. Çok güzel renkleri var. Ama ben bunların bu dudak dolgunlaştırıcı olanları değil, normal klasik glosslarını seviyorum. Bunları inanılmaz güzel, hatta en sevdiğim rengi Moon diyebilirim. Bunu da bitirdim zaten neredeyse. Yenisi yedekli. Bitirince açacağım zaten. Çok, yani neticede gloss asla kalıcı değiller tabii ki. Ama bu lifter linerlarla kombinlediğimiz zaman o dudak çerçevesi bozulmadığı için, e, çok daha güzel duruyor diyebilirim. Tek başına sürmeye oranla nispeten birazcık daha kalıcı oluyor diyebilirim. Ama kendi zevkinize uygun renklere mutlaka bakın. Benim favorim Moon. Bir diğer favorim ise bu Maybelline'in Vinyl Ink rujları. Şimdi bendeki rengi yüz kırk beş ama bunun bir tane otuz beş Cheeky rengi var. Onu bitirdim. Çok tatlı. Bu da çok güzel bir pembe. Yazın inanılmaz güzel duruyor. Bunları böyle çok opak bir şekilde sürmeyi değil de birazcık dudak çerçevesinde opak ama ortalarına doğru birazcık seyreltmeyi seviyorum. Hani şu şekilde inceltmeyi seviyorum açıkçası. İnanılmaz kalıcılar. İlk favorim otuz beş Cheeky. Pembe olarak da bu yüz kırk beşi çok beğendim. Çok uygun fiyatlı bir gloss var. Golden Rose'un bu Nude Look serisinden. Çok tatlı. Bende iki rengi var. Birincisi Nude Delight. İkincisi de şeftalili bir şey. Şeftalili bir şeydi. Şu an adını tam hatırlamıyorum. Bunlar da çok güzel. Şöyle çok tatlı bir nude. Bunları da yine dudak kalemleriyle kombinleyerek kullanıyorum. İnanılmaz da memnunum diyebilirim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizin de uygun fiyatlı çok beğendiğiniz ürünler varsa mutlaka bunları benimle paylaşın. Beni Instagram'dan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Hepinize iyi pazarlar.